Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü açılımda evlilik açılımı yapacağız, gerçekleştireceğiz. Şimdi evlilik isteyen arkadaşlarımız, ilişkisi olup da evlilik isteyenler veya evli olan arkadaşlarımız için veya hiç ilişkisi olmayıp da evlilik isteyen arkadaşlarımız için bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi e, YouTube kanalımız bin abone olduğu zaman çekiliş yapacağım ve bir kişiye tarot açılımı hediye edeceğim. Evet. Kanala abone olup o diğer videolarımızda beğenmeyi unutmayın. Şimdi son kez karıştırıyorum gözlerinizin önünde. Evet. Şimdi bir bakalım. Şimdi birinci deste, yani birinci taş için evli olanlarımız için hemen bakalım. Bonibon taşımız. Zaten aşina olduğunuz bir taş. Evet. Şimdi bir bakalım. Önce şunu kenara koyalım. Bundan sonuç kartı çekeceğiz çünkü. Bu arada yeni oje sürdüm. <laughs> Sürdüm onun için biraz kartları şey tutuyorum. Böyle yandan tutuyorum. Niye öyle demeyin şimdiden. Ha bu arada güzellerim, burç çekimleri ister misiniz ve e, e, haftalık mı olsun yoksa ay ay mı yoksa hiç istemiyoruz mu deyin yani aşağıda. Yani ister misiniz yoksa istemez misiniz? Bunu bir belirtin bakalım. Burç yorumları çekerken de haftalık mı isterseniz yoksa aylık mı, bunu da bir ayrıyetten belirtin bakalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sen de gel bakalım. Sonuç kartımız. Evet. Canlarım, hepinize elimden geldiğince ulaşmaya çalışıyorum. Altta söylüyorsunuz hani işte bu açılım yap yap diye. E, hepinizin istediğini yapmaya çalışıyorum. Yani hiçbirinizi atlamış değilim. Bunu da belirteyim şimdiden. Burada bir arkadaşım kibirinden ölecek. Bu kadar kasmayın kendinizi. Bu aralar böyle kafanız karışık, evli olan arkadaşlarım. Eril dişil fark etmiyor. Hepiniz için aynı şeyi söylüyorum. Bu kadar kibir yapmayın. Para konusunda özellikle böyle bir takım ikilemleriniz, kararsız, kararsızlıklarınız var. Hem aileniz hem para, hem para e, hem de ikinci bir faktör de durum. Bununla alakalı bir gelgitleriniz var. Ee, işte bazılarınızın iş için uzak bir şehire gitmesi gerekebilir. Ama diyor ki kartlar, bu kadar kendinizi kasmaya gerek yok. Bu kadar işte kendi zihninizi yormayın diyor. Sağlığınız açısından korkularınız var.
Hmm, İkizler Burcu'nun ve işte Yengeç Burcu'nun kartı geldi. Aynı zamanda Toprak Burcu da olabilirsiniz. Hem siz hem de partneriniz. Şimdi ilişki içerisindeyken, evlilik içerisindeyken aslında birbirinizi çok iyi tamamlayan iki kişisiniz. Ama sürekli böyle işte aklınızda birden fazla düşünce oluyor. Hem işte kendi aileniz olur, işte maddiyat olur, hem işte eşinizle alakalı sıkıntılarınız vesaire, böyle aklınızı birden fazla düşünceyle doldurmuşsunuz. Ee, sürekli bir de işte korku çalıştırıyorsunuz, korku enerjisi. Bu büyük ihtimalle eşinizi kaybetmeyle alakalı olabilir bazılarınız için. Hani çok sevip, çok değer verip işte ee, hani işte başkasına gitmesin gibi bir polemik olabilir bazılarınızda. Hatta kimisinde şöyle bir enerji aldım. Kimisinde ise ee, üçüncü bir faktörün de kışın karışmasıyla bu kişi işte o kişinin ailesi olur veya çevrenizden bir kişinin karışmasıyla da siz böyle bir tedirginliğe girmiş olabilirsiniz. Hani işte ne olacak, ne bitecek dediğiniz. Şimdi sonuç kartımıza da baktık mı Kupa Prensini de çektik. Hiç korkmanıza gerek yok diyor. Çünkü siz zaten bu kişiye çok uyumlu bir çiftsiniz. Çok uyumlu bir eşsiniz. Özellikle de birbirinizi çok iyi tamamlıyorsunuz diyor. Burada aşıklar kartını açmış. Şimdi aşıklar kartı demek ruh ikizi kartı demek. Birbirini çok iyi tamamlayan e, iki çiftten bahseder ki para kralı ve para kraliçesi de yan yana geldi. Şimdi siz somut anlamda da birbirinizi böyle çok iyi tamamlayan bir iki çiftsiniz. Hem somut anlamda hem de duygusal düşünce anlamda da işte e, tutku, haz anlamında da birbirinizi çok iyi tamamlayan bir çiftsiniz diyor. Ve bu kişinin size olan sevgisi de bakın sonsuz. Yani Kupa Prensi çok saf, masumane sevgiden bahseder. Bazılarınızın eşi iş için başka bir şehirde olmuş olabilir veya iş için farklı bir şehre gitmek isteyebilir. Ee, onun haricinde tekrardan söylüyorum, üçüncü bir sebepten dolayı korkuyor olabilirsiniz. Çünkü tekrardan söylüyorum, Kupa Prensi kartımız üçüncü kişilerle alakalı da bir karttır. Ama iyi anlamda bir karttır bu. Şimdi Aşıklar kartı da öyle. Şimdi bu üstteki erosumuz üçüncü bir simgeyi belirtir ama olumlu yönde belirtir. Siz bunu olumsuz olarak belki algılıyorsunuz. Ama olumlu yönde diyor. Hani size e, şimdi tanıdığınız olur işte vesaire. Bu ilişkiye, bu evliliğe de olumlu katkısı olacak diyor. Hele ki şu sıralar maddi anlamda sıkışıksanız maddi açısından da bir rahatlama gözüküyor diyor kartlar. Yani bu kadar kendinizi şimdi geri çekmeye, korkmaya, kararsız kalmaya da gerek yok diyor. Evet, bakalım.
İkinci taşımız bize neler söyleyecek? İkinci taşımızda güzellerim bir ilişkisi olup e, evlilik isteyen arkadaşlarımız için kartları karıştıralım. Evet. Tekrar söylüyorum, burç yorumları uymayabilir size. Aç, yani bu e, de konuşabilsem açılış. Ay. Açtığım kartlarda söylediğim burçlar her birinize uymayabilir ki zorunluluğu da yok. Tekrardan söylüyorum. Siz bu kartlardan size olan en uygun mesajları almaya çalışın ki en önemlisi, en doğrusu da bu her biriniz için. Burç yorumları da isterseniz belirtsin, istemezseniz gene belirtsin. Ama isterseniz de hani aylık çek, işte haftalık çek diye de belirtin. Ben de ona göre çekeyim veya çekmeyeyim. Kaç tane oldu ben çektim ama. iki, dört, beş, altı tam da çekmişiz. İlişkisi olan güzellerim. Evlilik isteyen arkadaşlar. Bakalım şimdi. Bir tane sonucu kartı çekelim. Evet. Kimlere bu arada da nokta atışları gidiyor? Harfi harfiyen bunları da belirtin bakalım yorumlarda. Kimlere direktman yapıştırıyorum her şeyi. <laughs> Ay, yanlış anlaşılmasın sakın. Yapıştırıyorum falan hani o işte mecazi anlamda. Siz beni anlıyorsunuz bence. Şimdi bakalım kupa dokuzlusuyla açtık bu kişiyi. Bu kişi sizin eski sevgiliniz veya eskiden beri, şimdi eski sevginizi şöyle tamamlayalım. Eskiden dost olup da şu an sevgili olduğunuz bir kişi olabilir. İkincisi uzun süreli bir ilişkiniz olabilir. Dokuzlu veya altılı bir işte e, zamandır birlikte olabilirsiniz bu kişiyle ama diyor ki size şu an bu işte partnerinizden dolayı böyle bir e, her şeye karşı bir rahat enerjisinden dolayı bir dengesizlik içerisindesiniz diyor. Böyle bir ikilemdesiniz diyor ve dengenizi toparlamaya çalışıyorsunuz diyor. Hani e, bütün yükü şu son zamanlarda kendi üstünüzde hissediyor olabilirsiniz. Hani işte bütün yük, işte bütün sevgi e, tek işte bende mi dediğiniz bir döngüde olabilirsiniz diyor. Ve bu kişiyle aynı zamanda kültür, yaş, e, şehir farkı da olabilir bazılarınız için. Çünkü para ikilisi kartı bunu söyler aynı zamanda. İmparatoriçeler. Na na na, çok güzel bir kart. <laughs> Ama hmm, şimdi Gene bir kibir kartı, yine bir kibir kartı. Şimdi siz bu kişiyle aslında önünüz çok açık ama eril enerjinin, özellikle belirtiyorum, eril enerjinin bu sıralar aklının karışık olmasından dolayı. Şimdi şöyle, hem kendi ailesiyle ilgili sorunları vardır, hem de işte maddi anlamda kendiyle alakalı sorunları olduğu için size de açıkçası şu aralar ağır enerjide davranıyor bu kişi ama hiç merak etmeyin diyor. Çünkü İmparatoriçeyi açmış. Yani İmparatoriçe her anlamda çok bereketli, çok güzel bir karttır. İlişki anlamında, aşk, iş, kariyer, para anlamında bolluk, bereket demektir İmparatoriçe. Sonuç kartı da kader çarkı. Şimdi siz bu kişiyle zaten ruh eşisiniz. Yani şimdi kader çarkı bize bunu söyler arkadaşlar. Tamam, her ne kadar bu kişiyle iyi, hani hem iyi hem de böyle aranızın bazen de işte limoni olduğu durumlar olsa da şimdi bu kart bize şunu der. Sen bu insandan çok fazla ders alman lazım der. Yani işte bir şeyleri şimdi deneyimlemen lazım. Hani e, hazır hale gelmen lazım der açıkçası bu ilişki için, bu insan için. Yani sen bu insan tarafından birazcık şimdi denenmen lazım der bu kart, kader çarkı. Ama çok güzel bir ilişki içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Ama bazen eril enerjiden kaynaklı sıkıntı içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ama kartlar hiçbir şekilde endişe yapmanıza gerek yok dedi. Ki en sonunda da kader çarkını da açtı. Şimdi ilişkide ikili vakitlerden sonra özellikle veya tabii herkes için gene uymayabilir. Ee, evlilik teklifi alma veya etme gibi gündemlerde söz konusu olabilir veya ev veya da evlilik kararı alma gibi. Ee, toprak burcu olabilirsiniz veya partneriniz veya su gruplarından da olabilirsiniz diyor kartlar. Evet, çok hızlı konuşunca böyle geliyorlar bana. Evet. Hı hı hı. Belirtelim hemen. Eril enerjiden kaynaklı sıkıntılar olmasa daha güzel olacak. Şimdi hiç ilişkisi olmayıp ama evlilik düşünen arkadaşlarım için karıştıralım kartları. Evlilik düşünen ama ilişkisi olmayan arkadaşlarımız. Bakalım ne durumdayız? Partner adayımız nerede? Yolda mı, geliyor mu? Bir bakalım. Hemen şunu çekeceğim. Direkt gözüme kestirdim. Bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir bakalım.
Arkadaşlar kanala abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Bir bakalım hemencik. Son destemize de. Şimdi. Hmm. Burada kimseye güvenmek istemeyen bir arkadaşım var sanki. Veya önceki ilişkisinde darbe alıp hani o darbeden sonra böyle bir kendine gelmiş gibi hisseden bir arkadaşım var sanki. Bir de açıkçası birine karşı bir teklifte bulunmak isti- hani böyle istiyorsun ama kendini geri çekiyorsun. Ya bu da böyle olursa dediğin, hani böyle kendini frenlediğin enerjiler var. Bir de sen e, çok fazla şimdi değişken ruhtasın açıkçası. Değnek kralı geldi. Yani iki gün iyiysen veya iki gün bu kişiye karşı ilgini belli ediyorsan üçüncü gün belli etmeme taraftarındasın. Bu senin karakterinle alakalı. Hani bile isteye yapmıyorsun. Şimdi koç, aslan, yay olabilirsin veya partnerin. Hmm. Şimdi evet bakın eskiden dedin, direkt eski kartı da çektim. Şimdi buradaki arkadaşım eski sevgilisini geri istiyor olabilir veya eski sevgilisinden darbe gördüğü için veya hiç beklemediği adımlar gördüğü için. Hatta şunu da söyleyeyim. Sen bu kişiyle uzun vadeli bir ilişki isterken bu kişi sana öyle bir şey yapmış ki işte entrikadır, işte yalan dolan, kurnazlık, her şeyi yapmış ve sen kendini geri çekiyorsun artık. Ben hiçbir hiçbir şey istemiyorum dediğin bir durum var. Ama hmm, şimdi bu arkadaşım için kartlar diyor ki işte Temmuz ayından sonra senin için daha uygun diyor. Partner olarak da işte evlilik olarak da bunu yorumlayabiliriz. Çünkü diyor ki sen bu eski sevgilini, eskiden o tattığın acıyı biraz bir kafandan bir silkelemeye çalış diyor. Yoksa yapamazsan, hani kendini bir temizleyemezsen ileridekileri de halledemezsin diyor. Yani önünü göremezsin diyor hiçbir şekilde. Ve kendini böyle geri çekip de durma diyor. Hani kendi enerjini temizle, daha sonradan kendine gel diyor kart direktman size. Evet. Üçüncü deste için de net olarak Temmuz ayına kadar kendinizi toparlayın ki şimdi Temmuz'da gelecek tertemiz enerjiye kendinizi açın diyor. Evet. Üçüncü deste için de bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.